İyi günler.
Buyurun. İyi günler. Buyurun.
Ozan Karaman evi mi?
Evet, yani hem onun hem benim evim.
Siz eşi oluyorsunuz herhalde.
Yani konu neydi?
Ozan Bey'e mahkeme celbi getirdim.
O niye o?
Tam bilemiyorum ama sanırım karşılıksız bir çek davası.
Nasıl yani? Ozan karşılıksız bir çek mi yazmış?
Ozan Bey bir imza atarsa celbi kendisine ileteceğim. Çünkü prosedür böyle, lütfen.
Ha, atmazsa, imza atmazsa prosedür gereği işlem başlamıyor mu?
Hanımefendi işim gücüm var. Çağırın eşinizi de şunu vereyim.
Ha, ama yok işte, evde yok da ondan diyorum.
Emin misiniz?
Ne demek emin misiniz? Kocamın evde olup olmadığını bilmeyecek miyim ben?
Kimmiş aşkım o?
Bu kim?
Hüseyin o, Hüseyin. Ha Hüseyin'cim sen çok cereyan yapıyor, sen şey yapma.
Ne?
İçeri doğru git sen. Ben şey yapıyorum, hallediyorum. Yok işte gördüğünüz gibi Ozan evde yok, bizim aramız bu aralar biraz nane de.
Allah Allah.
Oldu. Teşekkürler oldu. Sen ne yaptın?
Kimdi o ya? Ne oluyor? Hayır ben anlamadım. Niye Hüseyin?
Sen karşılıksız çek mi yazdın?
Ne? Ya Derya hala unutmuşum diyorsun ya. Unutmuşum ne demek Derya ya? Çekin. Tarihi gelmiş karşılıksız çıktı diyorum sana. Çek eve mahkeme celbi geldi diyorum. Unutmuşum diyorsun ya. Bu unutulur mu yani? Ya bağırırım tabii Allah Allah ama da laf seninki Derya. Ya lütfen tartışmayalım tamam. Bir değişiklik olursa beni haberdar edersin. Hadi bay bay.
Ne oldu? Zürafa bacaklının haltı yemişsin değil mi?
Ya Zeynep sen de şu kıza zürafa bacaklı zürafa bacaklı deyip deyip durma ya. O sana tavuk buldu tavuk buldu dese senin hoşuna gider mi?
Ne biçim konuşuyorsun sen? Ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Ne? Az önce seni hapislerden kurtardım. Haberin var mı?
Tamam aşkım özür dilerim ya ne olur vallahi çok sinirlerim bozuk ne yaptım bilmiyorum. Ne olur kusura bakma gel.
Tavuk buldu bana yakıştı.
Gel gel güzel gözüm gel aşkım gel.
Tamam oldu. Tamam tamam.
Ne yapacağım ben şimdi?
Tamam bu kadar üzmeyeceksin öncelikle kendini. Yani ticaret hayatında olur canım böyle şeyler. Alt tarafı karşılıksız çek yazmışsın.
Zeynep, ticaret hukukunda zaten teamülden adam öldürme diye bir suç yok. Yapsan yapsan en kötü bunu yaparsın kızım. Bittim diyorum sen ya. Piyasada bir duyulsa karşı çek bitti senin. Ticari kariyeri sona erdi. Rezalet ya. Bildiğin rezalet ya. Rezalet.
Ay çok... Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız ne bileyim ben. Bir yerden bir avukat bulmamız lazım ama ben hiç böyle mahkemelik bir işim olmadığı için. Nereden bileceğim hangi avukat bunları halleder? Kavun değil ki bakasın dibine alasın.
Bir de hızlı bir avukat bulman lazım. Çünkü yani piyasada adın çıkmadan şipşak halledecek. Bir arkadaşın, tanıdığın bir arkadaşın yok mu? Hep bu tip böyle avukatlarla işi gücü olan.
Yani şerefsiz, üçkağıtçı, dolandırıcı, adi bir arkadaşın var mı diye soruyorsun. Farkında mısın? Karşılıksız çek diyorum sana.
Mahir.
Mahir.
Lan hay canım, bak canım arkadaşım benim.
Mahir. Mahir.
Bak Mahir'de kesin vardır böyle. Onun bunu avukatlardan şeyi başı ayrılmıyordur onun ya, şerefsiz ya.
Allah kahretmesin.
<laughs>
Senin şerefsiz arkadaşları işe yarayabiliyor.
Deli misin sen? Herkeste bir tane onlardan. Ya durum böyleyken böyle. Biz de zor durumda kalınca işte aklımıza Mahir geldi. Mahir aradık, tanıdığı bir avukat var mı diye. O da sağ olsun bize sizi önerdi avukat bey.
Anlıyorum, anlıyorum.
Siz galiba Mahir'le birkaç davada beraber çalışmışsınız.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin ne kadar iyi bir avukat olduğunuzu biliyoruz çünkü Mahir anlattı bize.
Evet.
Umarım bu davaya bakmak için de vaktiniz vardır.
Evet. Yani Ozan söylemeyi de şey yaptı, unuttu. Pardon. Çok eski yıllara dayanan bir arkadaşlıkları var. Ta üniversiteden
Evet, çok.
Anlıyorum, anlıyorum.
beri. Birbirine yedikleri içtikleri ayrı gitmez.
Uzun bir arkadaş. Gitmez.
Yani takviminizde bir yer Mahir dolayısıyla muhakkak bulacaksınızdır.
Hı hı.
Mahir demek Ozan demek.
Anlıyorum,
Ozan demek Mahir
Aynen, aynen.
anlıyorum.
demek.
Kankayız yani biz.
Hı hı.
Çünkü bu davada süreç de bizim için önemli. Yani bir an önce bu davayı halledebilirsek benim ticari geleceğim açısından da daha iyi olur. Çünkü dava uzadıkça duyulma
Anlıyorum.
Tabii.
ihtimali
Anlıyorum.
Tabii.
sonuçta bu karşılıksız çek davası.
Yani biz de çok şanslıyız tabii ki yani Mahir'in tavsiyesiyle geldik size. İyi ki Mahir böyle bir aracılık yaptı kendisi.
Anlıyorum. Hı hı.
Evet.
Çünkü bizi bu kadar iyi anlayan bir avukatla beraber çalışacak olmak bizim için de çok iyi bir şey tabii haliyle.
Çok, çok iyi bir şey.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Bir de ben, gerçi bunu sormak için erken mi bilmiyorum ama yani ücreti de öğrenmek isterim eğer sakıncası yoksa. Ücretiniz ne kadar diye onu da soracaktım.
Aşağı yukarı.
Vallahi bir
Bu arada bir takım evraklarınız yere düşmüş. Ben onları şöyle koyayım.
hesaplamak gerekiyor. Bir bakayım hemen.
Hiç şey yapmadım haliyle.
Dağıtıyorlar.
50 bin lira yeterli gibi gözüküyor şimdilik Ozan Bey.
50 bin.
Evet, 50 bin lira.
Niye inşaat mı yaptırıyoruz anlamadım ki. <laughs> Şaka yapıyorsunuz herhalde avukat bey. <laughs> Yani çekin değeri 20 bin lira ya.
Bizim davamız zaten.
Biz bir davaya 50, 56 bin de indirim de yaptı, Allah razı olsun.
Evet.
50 bine indi sağ olsun. 50 bine mi bakıyorsunuz bir davaya?
Evet. Ne yazık ki bir dava değil be, Ozan Beyciğim. Çünkü o Mahir Efendi'den 5 ayrı davasını çözdüm. Hala bir kuruş alamadım. O kadar yakın, o kadar iyi bir arkadaşsanız sizinkini de onunkine ilave edip toplu halde bir fatura.
Hadi ya.
Bu şekilde oluyor.
Evet, evet.
Hadi ya.
Ulan bu herif ne şerefsiz, ne adi, ne sinsi, ne pislik bir herif bu Mahir ya.
Çok, çok. Biz rezilin biridir.
Anlıyorum.
Bir o kadar bize... Yani biraz önce biz tabii öyle hani söyledik. Lanet olsun.
Anlıyorum.
Lanet olsun.
Anlıyorum.
Hani anlamayın.
Neyi anlıyorsunuz avukat bey, ne anlıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz?
Hani bizim şerefsizin biridir. Hiç sevmem. Zorla gelir evimize falan.
Sahtekar ya, sahtekar bildiğin ya. Efendim şimdi biz daha önce hiç dava mava başımıza gelmediği için prosedürü öğrenmek istiyoruz eğer mümkünse.
Efendim?
Başımıza daha önce böyle bir dava durumu hiç gelmediği için prosedürü öğrenmek istiyoruz.
Prosedür, prosedür, prosedür. Sağır galiba adam benim.
Ne
Şöyle konuş evladım. Yaş ilerlediği için kulak pek duymuyor Orhancığım.
Tabii.
Fark ettik. Ozan efendim, Ozan ismim.
Ozan.
Evet, ananın bulduğu avukat bu kadar olur ancak.
Adam ordinarius profesör incini cincini biliyor.
Ulan bunun bildiği ancak Sümer hukukudur, ben sana söyleyeyim. Ama ne? Duymuyor ki.
Efendim Orhancığım?
Yok size demedik. Biz aramızda bir mevzu vardı, onu konuşuyorduk.
Siz bakarsın evraklara.
Mevzu öyle. <laughs> Evet, evet.
Tamam.
Buyurun sizi dinliyoruz.
Aha. Ozancığım şimdi sizin mesele ziyadesiyle kolaydır. Elbette müessir olmanız son derece normal Oktay Bey evladım.
Ozan efendim, Ozan adam sağır oldu gibi Alzheimer'da aynı zamanda.
Ozan Allah aşkına.
Şimdi efendim, bizim ne gibi evraklar hazırlamamız lazım?
Allah Allah.
Bir şey iyi misiniz?
İyi misiniz? Gıyasettin Bey birini çağıralım mı?
Gıyasettin Bey iyiyim. Adam da kötü.
İyiyim, iyiyim. Şu astım illetinden de bir türlü kurtulamadım.
Ha.
Aman.
Çok astım var.
Geçmiş olsun. Genç yaşta götürmesin, dikkat etmek lazım.
Yok, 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 turp gibiyim.
Maşallah.
Ha, nasıl bir turpsa o artık. Peki biz, tamam geçmiş olsun. Dava ne kadar sürer tahmini?
6 ay, takriben 6 ay sürer efendim Orhancığım.
Oo, 6 ay mı? Ne diyorsunuz ya? 6 ay dedi ya.
Ya tabii daha fazla daha süremez zaten.
Mesela benim davanın süresiyle bir sıkıntım yok da bizim avukat davayı çıkartamaz 6 ayda. Vallahi davanın ortasında avukatsız kalmayalım Zeyno.
Öyle bir şey olabilirse.
Bir şey mi oldu Orçuncu?
Orçun.
Ölüyor adam. Adam ölüyor.
Adam gidiyor. Gıyasettin Bey!
Gıyasettin Bey!
Ya, kalk kaçalım kalk, adam ölecek, bizi şahit yazacaklar, bir de bu davayla uğraşma.
Gıyasettin Bey! Sekretere bir haber. Sekreterimiz kaç?
Sekreter hanım! İyi misiniz?
Sekreter kaçla bağlanıyorum?
Gıyasettin Bey!
Buyurun. Avukat hanım birazdan burada olur. Doktorla randevusu biraz uzadı da.
Buyurun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Bu avukatların doktor randevuları da ne çok sağlık problemleri varmış Allah aşkına. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu avukat da böyle yaşlı başlı biri çıkmasın Ozan.
Bilmem ki. Dur bakayım. Ha, yok yok. 75'liymiş bu.
Bayağı da iyi kazanıyor galiba. Ha? Baksana.
Hı.
Dekorasyona falan yatırmış parayı. Harcamış yani.
Vallahi bilmem de.
Ha?
Avukat bayağı kallafi bir avukat ha. Harvard'da hukuk, Stanford'da master.
Aman.
Maşallah maşallah.
Baksana şuna, başka da şansı yokmuş zaten.
Niye?
E baksana Allah aşkına, bildiğin gudubet.
Kızım kaç yıl evvelki fotoğraf o ya. Hadi aman aman bırak öyle olsun. 6 ay mesai yapacaksak sen vallahi mahvedersin beni. <laughs>
Aman. Nesini kıskanacağım bunun? Bildiğin bıyıklı bu be.
Kazandığı paranın büyük bir kısmını ağdaya yatırıyoruz.
Allah Allah.
Merhaba. Kusura bakmayın geciktim.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
<laughs>
Normalde randevularıma gecikmem ama estetisyenimin eli biraz ağırdır. Kusura bakmayın.
Eli biraz ağır ama maşallah çok becerikliymiş. <laughs>
Parayı nereye yatırdı belli oldu şimdi.
Buyurun ayakta kalmayın, oturun.
Bizim bir davamız var ama... Çok pardon, affedersiniz. <clears throat> Sen şimdi benim bununla 6 ay mesai yapmama izin vermezsin. O yüzden oturmayalım değil mi?
Durduğun kabahat. Durduğun kabahat.
Evet, doğru söylüyorsun. Biz bir bakalım geleceğiz. Şöyle bir daha bakalım, çok pardon. Hemen geleceğiz. İyi günler. Yani aslında bu olay bizim başımıza çok küçük bir ihmal yüzünden geldi avukat bey.
Küçük bir ihmal mi? <laughs> Söz konusu Derya olunca ihmal küçük oluyor. Pardon, affedersiniz. Buyurun.
Ne alakası var ya? Allah Allah.
Ne demek ne alakası var? Bütün bunlar başımıza Derya yüzünden gelmedi mi be?
Allah'ım ya Rabbim, sevmiyorsun ya kızı. Yani yağmur yağsa ondan bileceksin ha. Taktın kıza resmen ya.
Taktım mı? Ben mi taktım? Kim kime taktı istersen oralara hiç girmeyelim. Derya yüzünden geliyor bunlar başımıza, yalan mı?
Ya kızım tamam onun suçu ama sonuçta benim de suçum var. Onun tatil haftasıydı. Ne bileyim unutmuşum. Benim de ilgilenmem gerekirdi. İhmal etmişim Allah Allah ya.
İhmal etmeseydin, ilgileneydin.
Allah Allah ilgileneymiş. Yok onun kursu, yok bunun gezmesi, yok anama gidelim, yok bilmem ne yapalım. Kafamı bıraktık adamla ilgilenelim kardeşim, Allah Allah ya.
Aa ben oldum yani, bravo. Bravo Ozan, suçlu ben mi oldum yani şimdi?
Bilmiyorum kardeşim. Ben şimdi avukat beye durumu, süreci anlatıyorum. İzin verirsen eğer.
Ay çok güzel, bir eş olarak bu süreçte senin yanında oluyorum. Elimden gelen bütün fedakarlıkları yapıyorum. Karşılığı da bu. Tamam, ne halin varsa gör.
Göreceğiz zaten eğer izin verirsen.
Buyurun.
Avukat bey'le bitireceğiz meseleyi burada.
Buyurun.
Kusura bakmayın. Bakabilecek misiniz davamıza?
Hiç sanmıyorum Ozan Bey.
Niye?
Ben boşanma davalarına bakmıyorum da o yüzden.
Al.
Al deme. Oldu. İşte yani durumumuz bu.
Anlıyorum. Evet.
Ben özetleyeyim dedim. Sabahtan beri böyle çok şey yapıyoruz, çok yorulduk. <laughs> Ozan yerine ben özetleyeyim dedim. Durumumuz budur.
Anlat anlat, ben oyundan düştüm vallahi avukat bey, kusura bakmayın.
Evet.
Kusura bakmayın mı? Böyle dramatik bir hikaye ancak böyle zarif bir hanımefendiden duyulursa çekilir hale geliyor.
<laughs> Ne demek? Ne demek?
Ağzınıza sağlık Zeynep Hanım.
Ne demek?
Teşekkür ederim.
Evet efendim, ne yapmamız gerekiyor şimdi acaba? Nedir durumumuz?
Şimdi bakın, sizin durum çözülmez değil, çözülür. Ama muhakkak bu süreçte sizinle daha sıkı görüşmeliyiz, daha yakından tanımalıyım sizi. Nihayetinde aynı yatağa yatıyoruz değil mi? <laughs>
Peki, <laughs> hoş bir deyim olmadı ama ben ne söylemek istediğinizi anladım. Peki, ilk hamlemiz ne olacak? Yani ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ilk etapta ben sizden daha fazla bilgi almak isterim. Bunu bir yemekte konuşabiliriz, değil mi Zeynep Hanım?
Aa, olur. Yeriz bir yemek için.
Evet, evet.
Aa, siz tabii ki siz de gelebilirsiniz. Niye gelmeyesiniz ki Ozan Bey? Hukukta detaylar çok önemlidir. Değil mi Zeynep Hanım? Atlamamak gerekir.
Atlama, hemen atlamamak gerek.
O sana asılıyor mu?
Biraz atlama. Peki şeyi ücretlendirmeye nasıl şey yapalım?
Efendim?
Fiyatınız ücret olarak.
Ücret mi dediniz? Zeynep Hanım, bakın ben sizin gibi kibar ve muhteşem bir hanımefendiden ücret alacak kadar kabalaşmadım henüz. Sizin minik gülüşünüz bile benim için yeteri kadar ücrettir. Kalanını da Ozan Bey'den tahsil ederiz.
Allah belanı versin. Gebertirim ben bunu ha.
Pardon, pardon, çok affedersiniz.
Allah aşkına,
Efendim
Ya adam resmen asılıyor sana kızım işte.
Allah aşkına. Bütün İstanbul'daki avukatları gezdik.
Allah Allah.
Allah aşkına sık dişini.
ben sana söylemiyorum.
Son.
Senin ömrünü sıkacağım bunun şimdi.
Sık sık Allah aşkına.
Tamam.
Tamam bitti, bitti, bitti yapacağız, gideceğiz ya.
Onu sen söyle zaten.
Evimize gideceğiz işte. Tamam gideceğiz ya.
Asılıyor sana resmen.
Para gelmeden, hayır.
Gideceğiz, yürüyeceğiz, gideceğiz ya.
Ödemeyi yapmadan hareket etmiyoruz.
Nasıl yapmışım? Siz şey yaparsınız. Ben ne bileyim diyorum ya.
Ödemeyi yapmadan hareket etmiyoruz. Şirket prensibimiz. Affedersiniz, affedersiniz. Bakın ben normalde bu davayı kabul etmem. Bu benim için küçük bir dava.
Hı hı.
Ama Zeynep Hanım'ın içinde olduğu hiçbir şey küçük olamaz benim için.
Ulan Allah belanı versin, gebertirim.
Telefon çaldı kimin?
Efendim?
Pardon.
Rica ederim. Zeynep Hanım burcunuz neydi?
Efendim Derya.
Ya hocam.
Efendim?
Ya.
Yay burcu mu?
Öyle mi? Oh be.
Olağanüstü.
Şimdi.
Hı hı, anladım.
Doğrusu hiç şaşırmadım yay burcu olmanıza.
Tamam Derya. Kapat kapat. Anladım, süper.
Ne oldu? Ne oldu tatlım?
Sen hazırlan, kalk gidiyoruz.
Olağanüstü değil mi? Yay burcuymuş Zeynep Hanım.
Ne oldu?
Gidiyoruz tamam.
<laughs>
Biz parayı yatırınca davadan vazgeçmişler çekin parasını, evet.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ne yapıyoruz şimdi o zaman? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz biliyor musun? Ne yapıyoruz? Bir kere el alemin karısına kızına asılmıyoruz lan. Lavuk. Sadece avukatlık yapıyoruz.
Terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Terbiyesiz...
Birazdan söylemedik ama terbiyesizsiniz.
Ulan yoksa... Ulan öldürürüm lan ben.
Ama o kadar da değil.
Allah! Ne?
O kadar yap bana.
Allah! Allah! Allah!
Allah aşkına avukat o.
Güvenliği çağırın!
Avukat o.
Güvenliği çağırın! Aşkım. Ne haber güzel gözlüm?
Ay çok fenayım ben.
Hey.
Çok fenayım.
Ne oldu kız sana böyle?
Çok kötüyüm, çok halsizim. Kolumu kıpırdatamıyorum Ozan.
Allah Allah. Aa, üşüttün herhalde aşkım sen ya.
Bilmiyorum, hasta oldum.
Oh kuzucuğum benim, uf mu oldun kız sen?
Evet öyle oldum ama... Ay, ay çok fenayım. Daha fazla yatamam, kalkmam lazım.
Ne yapıyorsun ya?
Sabahtan beri yatıyorum, kalkmam lazım.
Saçmalama, kalk. Ne demek kalkmak? Dinlenmek zorundasın.
Ya bir sürü işim var. Yarın misafir gelecek biliyorsun. Temizlik yapacağım, alışverişe çıkacağım, yemek yapacağım.
Tamam güzel gözüm, beni bir dinler misin? Dinlenmezsen iyileşemezsin sevgilim. Olur mu öyle şey ya? Aa, burada senin kapı gibi sevgilin var. Ne güne duruyor senin sevgilin? Aşkım benim, olur mu?
Ay Gerçekten mi?
Tabii ya aşkım, bu halde hiç çalıştırır mıyım ben seni ya?
Ay aşkım gerçekten mi?
Güzel gözlüm benim.
Ay seni çok seviyorum.
Tabii bir tane. Ben de seni çok seviyorum aşkım.
Çok şanslıyım ben.
<laughs>
Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım.
Sen şimdi güzel güzel dinlen.
Tamam.
Yarına zımba gibi olur, her şeyi yaparsın. Baktın iyileşemedin, olmadı yemeği iptal ederiz. Ben şimdi duş alıp geliyorum. Tamam mı sevgilim? Heh.
Ay vallahi inanmıyorum ya. Ay ne kadar duş alsan da öküzlüğünden arınabilecek misin acaba?
Efendim?
Ayı!
Efendim?
Ayı, ayı! Ay Ozan, iyice şifayı kaptın sen de ha. Allah billahi, çok fena oldu.
Yüzüme yüzüme öksürür tıksırırsan olacağı bu Zeynep Hanım.
Allah Allah. Senin bağışıklık sistemin zayıfsa ben ne yapabilirim?
Neyse ilaç aldım mı?
İlaç mı? Ozan lütfen öyle bilinçsiz hareketler yapmadığımı biliyorsun. Ne kimyasal kimyasal şeyler mi sokacağız şimdi içimize? Çok güzel bitki çaylarıyla iyileşeceğiz işte.
Ya kızım işe gitmem lazım, toparlamam lazım. Ne bitki çayı? İlaç al dedim ben sana ya.
Ya bunu içeceksin, hiçbir şeyciğin kalmayacak.
O nasıl bitki çayı öyle toz halinde?
Gribe çok iyi gelen bir bitki karışımı bu.
Allah Allah.
Evet.
Ay.
Ben bir tane içtim. Sabah o kadar iyi geldi ki şimdi resmen daha iyi hissediyorum kendimi.
Allah Allah.
Vallahi iyi geliyor. Çok güzel. İnsan kendini çok iyi hissediyor. İyice karıştırdın mı?
Kızım burada bütün ilaçlar var lan. Parasetamol, klorfeniramin, sodyum bikarbonat, zencefil.
Ha işte zencefil, zencefil var.
Ay işte zencefil, ay işte <coughs> zencefili. Görmüyor musun? Bütün eczane deposunu koymuşlar bunun içine. Kızım tabii iyi gelir ya. Allah Allah.
Aa, bitki karışımı ama bu. Ama bu bitki karışımı.
Ben karşıyım ben öyle bilinçsiz ilaç tüketimine. Bildiğin eczane deposu var bunun içinde. Tabii iyi gelir.
İyi geliyor. Hiçbir şeyciği kalmıyor. Bitki bunların hepsi. Hepsi olmasa da.
Ya kızım bilmediğimiz bir sürü şey var. Zarar vermesin şimdi bu. Hem karşıyım diyorsun.
Yok yok sen iç bunu. İç iç. İç sen, bir şey yok bunda. Zencefil varsa iyidir.
Tadı da lağım gibi.
Ha Leyla. Tamam dur bir dakika. Dur dur açık gözleri ben soracağım şimdi. Hayatım Leyla arıyor, böyle şeyleri biliyor ya. Kaç gündür böylesin sen? Bir dakika Leyla soruyorum. Ne? İyi mi? İyi mi? İyi yok yok. Kaç?
Ne oldu be? Bir şey demeye çalışıyor da. Aa, bu iki, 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 iki. Leyla iki. 2 gündür böyle. Doğru, ben de ona soruyorum, ben de biliyorum da acaba acısı dedim kaç gündür. Ha, tam olarak gırtlağından mı geliyor? Sırtından mı, göğsünden mi geliyor hayatım? Ha? Niye konuşmuyorsun? Bir şey söylesen, bir laf söylesen derdine çare olmaya çalışıyoruz burada. Tamam, bir dakika tamam. Şey yapamıyor, konuşuyor. Senin gırtlağını şey yap, tamam. Gırtlağından geliyor zaten, sen yorma kendini, tamam mı? Tamam, sinir olma, tamam.
Hasta ya.
Tamam, ne? Tamam. Tamam hayatım, iyileşeceksin, çok fena. Çok fena vallahi. İyileşeceksin, merak etme. Ne canım? Ben hasta olacağım diye korkma. Sen ay ben hasta olacağım diye korkuyor. Hasta sen diyor. Cümle kuramıyor. Hasta sen. Ben hasta olacağım diye. Ben vitaminlerimi alıyorum hayatım.
Hasta.
Ha.
Hasta ettim beni, hasta
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Tatlım. Kaldır bakayım koltuğun altını. Heh. Ateşini ölçelim.
Zeyno.
Kapat canım.
Otur 2 dakika bir şey konuşacağım.
Söyle güzelim. Daha iyi misin?
Değilim.
Ha?
Eğer bana bir şey olursa...
Ay Ozan.
Ya bir dinle beni bak.
Evet, tamam dinliyorum.
Eğer bana bir şey olursa, ölürsem...
Evet, kalbime gelme istemem.
Bütün mal varlığım senindir.
Ne yaptığın benimdir.
Bütün mal ya, ciddi dinle ya. Bütün mal varlığım senindir, tamam mı?
Tamam ciddi. Tamam, öyle kimselere bırakmam zaten, merak etme o koskocaman mal varlığını.
Evet. Ha, sen benim hayatta sevdiğim, aşık olduğum tek kadınsın.
Tamam. Canım.
Ve bütün ömrümü seninle geçirmeyi hayal ettim ama...
Evet.
Ne yazık ki kısmet değilmiş yani.
Ay Ozancığım ama her grip olduğunda bunu yapıyorsun.
Yok yok, bu hastalık alıp götürecek beni, öldürecek vallahi.
Vallahi hastalık hastasısın yani. Tamam. Tamam oldu. Allah korusun.
Söz ver bana.
Neyin sözünü vereceğim sana?
Ben öldükten sonra yasımı tutmayacaksın bir ömür boyu.
Tamam.
Ha, tut ama kısa bir dönem sonra seveceğin bir adam bul ve mutlu ol Zeynep.
Tamam. Tamam söz. Hı hı. Söz veriyorum sana.
Söz ver bana.
Söz veriyorum.
Ama beni de hep sevmeye devam et. Çünkü ben seni çok sevdim be Zeynocuğum.
Edeceğim. Edeceğim canım benim. Ben de seni çok sevdim. Hep seveceğim.
Ama mutlu ol, adamla yaşamaya devam et.
Tamam.
Gönlünüzde şu kadarcık da yer olsun bana bırak yani, tamam mı?
Tamam arada anarız seni falan.
Yani unutmayın beni, olur mu?
Tamam. Tamam hayatım. Tamam dur bakalım. Ozancığım vallahi hiçbir yere gittiğin yok. 36.8 senin ateşin. Hadi. İyileşiyorsun işte yavaş yavaş.
Olur mu canım öyle şeyler? Onda bir arıza vardır. 36 olur mu? Ben kendimi kötü hissediyorum.
Vallahi öyle. Ben onu bunu bilmem. Ömür boyu benden kurtulamayacaksın, onu biliyorum. Ne? Gözlerin cin gibi bakmaya başladı. İyisin işte. Ha? Bu sümüklü mendillerini artık topla ama buralardan. Artık topla ama buralardan. Kalk bir tane ılık duş al. Ne? Bak biliyorsun sen.
Vallahi hastayım ya.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapayım, seni bekliyorum hadi.
Aa, hayır lütfen buraya girmek yok Ozan'cığım. Sen buraya giremezsin.
Neden ya?
Dezenfekte ettim. Burası senin için yasak bölge lütfen.
Ya saçmalama.
Bana da virüs bulaşır sonra. Lütfen ben de ishal olmak istemiyorum.
Sıkıştım Zeynep, çık.
Lütfen. Ay bana nasıl mı getirdin sen cidden?
Ya kızım.
Ay çok susamışım.
Virüs bulaşır. Ben o sudan içmiştim kıza.
Ozan ya.
Ne?
Ne yapacağım ben de şimdi Amerika mi olacağım ya?
Amele vırriko bir kere. Ayrıca ona bulaşmaz o. Virüsler bulaşır bulaşırsa. Grip bulaşır.
Ozan çok fenasın ama insan... Ya niye bana içtiğin suyu bana getiriyorsun?
Bunu sana getirmedim ki. Allah Allah. Hayret bir şeysin ya. Artık ben de bu Artık kullanabilirim.
Hayır, hayır edemezsin.
Nasıl aynı mikroplar bulaştı.
Hayır kullanamazsın, kullanamazsın. Uzak dur benden. Benden uzak dur.
Aman.
Ne yapacağım ben şimdi? Ağzının içine sıkacağım.
Virüs yerine tuvaletimizi de yapamıyoruz evde.
Ay, bu ilaçlar mahvetti.
Sorma, ben de aynı durumdayım sevgilim. Koş koş çabuk koş. Amele vırrik olduk ya.
Ne oldu?
Herif kaçtı.
Kaçtı mı? Nasıl kaçtı?
Doktor kılığına girdi.
Öf, kaçırdım ya.
Vallahi çok kötüyüm ben ya.
Kötü oldu.
Bir iki dakika tuvalete gidip geliyorum ya.
Tamam.
Lan bu amele vırrik çok feci oldu ya vallahi.
Çabuk, Allah vuruldu adam. Çabuk gel. Ozan adam vuruldu.
Ne kaçırdın?
Adam arkadaşının evine şey oldu, sığındı.
Hadi ya.
Evet.
Ev vurulmamış mıydı arkadaşı?
Yok. Şey olmuş, kurşun sıyırdı. Ay.
Kaçacak galiba hapishaneden belki.
Pasaport hazırlayacak arkadaş ona, sahte pasaport.
Öyle mi?
Evet.
İyi bakalım. Bence başaracak.
Bence başaramayacak vallahi çünkü o arkadaşı pek tekin gelmedi bana.
Nasıl ya?
Tekin değil gibi, sanki onu kandıracakmış gibi. Ay artık dur, acıyor, yemin ederim acıyor.
Koş koş, koridor yapmadan koş yetiş. <laughs> Tencere dibin kara, benimki senden kara.
Ay ne oldu? Adam kaçıyor mu yoksa?
Kaçıyor kaçıyor. Arkadaşından kıllandı herif.
Aa, ben dedim ama. Demek ki benim gördüğümü o da gördü.
Tabii tabii uyandı mevzuya yani.
Anladı.
Ne ishalmiş kardeşim. Bir film izlettirmedi bize ya.
Hı. Aşkım öyle deme. İşinin güzel yönleri de var. Film seyrederken bile konuşabiliyoruz.
Nasıl konuşmak istesem bana masal anlat Zeynep derdim herhalde değil mi? Film seyretmek istiyorum ben kızım. Vallahi dur 2 dakika. Hay Allah'ım ya.
Sen yokken ben olup bitenleri sana anlatmayayım da gör gününü.